Yıl bin dokuz yüz on beş. En kesif ordular, en büyük gemiler kuşatmıştı dört bir yanımızı. Ancak hesaba katmadıkları bir şey vardı. İnanmışlığın ve birlikteliğin önünde hiçbir engel duramazdı. İnanılmıştı bir kere. Geçilmeyecekti Çanakkale. Fedakardılar, korkusuzdular, birlikteydiler. Ağırdı taşınacak olan yük ve her zaman vardı onu kaldıracak bir bilek. Geldikleri yerler farklıydı, gittikleri yer aynı. Her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıydı ama vatanı savunuşu aynı. Kahraman, cesur, azimli. Bir aradayken bunca kahraman duramadı karşısında hiçbir düşman. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümünde aziz kahramanlarımızı minnetle anıyoruz. Saadet Partisi.